31. Uluslararası Marmaris Yarış Haftası 2 yarışla başladı. 5 gün sürecek yarışmada 6 yarış planlanıyor. Muğla'nın Marmaris ilçesinde Marmaris Uluslararası Yat Kulübü tarafından Marmaris Körfezi ve Açık Deniz'de gerçekleştirilen yarışlara Türkiye, Rusya, Ukrayna, Belarus, Estonya, Kazakistan, Amerika Birleşik Devletleri, Bulgaristan, Letonya, Hollanda ve Romanya'dan 102 yelkenli yatla 820 sporcu katıldı.
Şu an 102 teknemiz var. 102 820 civarında sporcumuz var. 10 değişik devlet. Bunların tabii ağırlıklı Rusya ve Rusya'dan gelen diğer devletler.
Yeni tip koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında yelkencilere ve organizasyon görevlilerine PCR testi yapıldı. Toplam 5 gün sürecek organizasyonda 6 yarış yapılması planlanıyor.
Yelken Federasyonumuzun da gönderdiği genelgeler içerisinde bütün detayları düzgün uyaraktan bayağı tedbirler aldık. Bunların en başında bütün yarışan yarışçıların, arkadaşların hepsinden Covid testi istedik. Burada da Covid testlerimizi yaptık.
Bunun yanı sıra tekneler iki ayrı filoda ve farklı rotalarda yarışacak. Dördüncü gün coğrafi rotada yarışacak olan tekneler son gün toplu olarak startın verileceği MIYC Klasik Rota olarak adlandırılan parkurda mücadele edecek.